Kanka ben şimdi dolaba koyacağım. Aa, kankam yok. Neyse koyayım. Aa, neredesin? Ben burada bekliyorum seni. Tamam sen de git. Bunu dolaba koymayacağız herhalde. Şunu koy. Şuraya koyalım. Ben buranın yanına koyacağım. Ki te telefonu hapşurmayalım, oraya hapşuralım. Tamam, sütümüzü de şuraya koyalım. Zaten var mı? Zaten var mı süt? Aha, PlayStation kolları var. Tamam. Hepimiz alalım bir tane PlayStation oynayalım. Bum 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 bum. Bum bum bum. Seni geçtim. Aha, sen beni geçtin, ben seni geçtim. Aa, biri arıyor. Alo. Tamam, evet. Evet, tamam. Aa, haber neydi biliyor musun? Ne? Bize bir D C, bize bir C D gönderdiler. Hadi gel takalım. Aha. Oğlum bu nasıl oyun? Aha, diğer oyunumuzun C D'si de çıktı. Bu da diğer oyunumuz. Gördüğün gibi. Dın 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 dın. Oyunumuz bitti, koyabiliriz. Dünya döndü. Hadi gel. Hop, kapattım işi. Aç oğlum. Kapattım. Aç. Kapattım. Aç. Oyun.